Burada Marmarisler olarak ve ekoloji mücadelesi yürütenler olarak anayasal haklarımızı kullanmaya çalışıyoruz. Anayasada doğanın korunmasına dair maddeleri vatandaşlar olarak uygulamaya çalışıyoruz. Kimden bunları korumaya çalışıyoruz? Sinpaş denen bir şirketten ve Sinpaş'ın buradaki rant projesini, yıkım projesini korumaya çalışan devletin kimi kurumlarından. Şimdi karşımızda kolluk güçleri var. Kolluk güçlerinin görevi anayasayı korumaktır. Talimatı saraydan değil, talimatı şu parti bu partinin il başkanından, başkanından değil, anayasadan almak durumundadır. Şimdi onların da görevi bizim önümüzü açmak, bizim işimizi kolaylaştırmaktır. Ve dolayısıyla hep birlikte buradaki doğa yıkımını, aynı zamanda insan hakları suçunu, doğa suçunu engelleme çalışmalarımıza destek olmalarıdır diyoruz. Şimdi hep birlikte gidip orada inceleyeceğiz. Ve buradan tüm kamuoyuna da bir kez daha çağrı yapıyoruz. Buna hep birlikte karşı çıkalım. Sinpaş inşaat alanındayız. Burası Milli Park. Burası Milli Park. Şimdi kurulan bariyerden içeri girmiş olduk temsilciler olarak, milletvekilleri olarak ve kent konseyinden insanlar olarak girdik. İşte görüyorsunuz manzara burada. Burada korkunç bir tablo var. Yani yollar açılmış, ormanda kıyı kenar kanunu ihlal edilmiş. Burada deniz dolduruluyor. Yani sadece inşaat değil, aynı zamanda kıyı da tahrip ediliyor. Yani su yaşamı da burada aynı zamanda zehirleniyor. Şimdi burada söyleniyor ki burada çalışmanın olmadığı söylendi. Mesela burada durmuş bir inşaat yok. Burası Milli Park. Yani burayı gözümüz gibi korumamız gerekirken burası talan edilmiş. Beton yığınına çevrilmiş. Ne için? Ne için? Bir şirket kar etsin diye, burada yeni oteller, evler yapsın diye. Ama burası bu hale getirilmiş. Beton yığınına çevrilmiş. Beton karın doyurmaz. Beton karın doyurmaz. Bu şirket doğa katlediyor. Katliam üzerinden ekmek olmaz. Mahkeme kararı bunu durdurmuş. Bunun suç olduğunu söylemiş. Bunun kanuna aykırı olduğunu söylemiş mahkeme kararı. Normalde bizim burada bütün bu devlet kurumlarıyla birlikte bunu durdurmamız lazım. Şimdi şu anda çalışma yok gibi görülüyor. Çalışma yoksa bu iş makineleri burada ne arıyor?
Tabii bakın dağın başında iki tane kepçe var.
Şuradaki, şu dağ başındaki iş makineleri burada ne arıyor?
Onlar yoktu mesela.
Niye buradalar bunlar? Ya da işçiler niye buradalar? Şimdi biz Gittik. Yani buradan da zaten görülüyor. Yani ama inşaat makineleri orada. İşçiler orada.
Vinçler orada.
Vinçler orada. Demirler orada.
Evet.
Yani buranın tahliyesine dair herhangi bir çalışma şu anda yok. Çalışan arkadaşlarla da görüştük. Çalışan arkadaşımız daha öncesinde geldiğimizde bizi kapıda karşılayan güvenlik görevlisiydi. Ona da sorduk. Biz o gün de size mahkeme kararı henüz yokken bir suç işlendiğini söyledik. Fakat siz o gün de kabul etmemiştiniz. Ama şimdi mahkeme kararıyla biz haklı çıkmış olduk. Yani biz derken doğa haklı çıkmış oldu, insanlık haklı çıkmış oldu. Ve şimdi buranın tahliye edilmesi lazım. Demek ki mahkeme kararı şunu söylemiş oldu. Burası inşaat alanı değil, burası bir milli parktır. Burayı bu hale getirenler hemen hızlıca burayı tahliye etmeli ve buranın olabileceği kadar rehabilite edilmesine çalışmaları lazım ve bu halktan da özür dilemeleri lazım. Burada gözaltına alınan arkadaşlarımızdan özür dilenmesi lazım. Ve biz bundan sonra da bunu takip edeceğiz. Çünkü bugün resmi olarak milletvekilimizle de birlikte resmi olarak bunu görmüş olduk ve şunu duymuş olduk. Burada bu mahkeme kararından sonra hiçbir çalışma olmayacak. Bitti.
Bizim vekillerimiz olduğunu bize gösterdiğiniz, yanımızda olduğunuz için hem size hem de Murat Bey'e çok teşekkür ediyorum. Eminim bugün Marmaris halkı...
Esas olan sizsiniz. Siz yaptınız.
Estağfurullah.
Biz sadece buraya geldik. Esas yapan sizsiniz.
Eminim Marmaris halkı bugün kendini daha kalabalık hissetmiştir. Böyle hissettirdiğiniz için var olun, sağ olun.
Evet.